Bu videoya hoş geldiniz. Burada İslam'ın en ilginç gizemlerinden birine dalıyoruz. İblisin soyundan gelenler. Gerçekten bir eşi var mı? Çocukları insanlığı nasıl saptırmak için çalışıyorlar? Bu derinlemesine keşifte genellikle göz ardı edilen sırları açığa çıkaracak ve belki de görünmeyen dünyaya olan bakış açınızı değiştirecek bazı açıklamalar yapacağız. Başlamadan önce, eğer kanalımıza abone olmadıysanız, şimdi abone olun ve bildirim zilini aktif hale getirin. Böylece İslam hakkında gizemler ve açıklamalarla dolu videolarımızı kaçırmazsınız. Derin ve şaşırtıcı gerçekleri keşfetmeye hazır mısınız? O zaman sıkı durun. Bir iblis kimdir? İsyanının kökeni. İblisin soyunun hikayesini anlamak için kökenlerine dönmek çok önemlidir. Çoğu kişinin düşündüğünün aksine İblis bir melek değildi, ancak serbest iradeye sahip bir cin idi. Allah, ona olan bağlılığı nedeniyle meleklere katılma izni verdi. Ancak bu durum uzun sürmedi. Allah, Adem'i aleyhisselam yarattığında tüm meleklere ona saygı göstermek için secde etmelerini emretti. Herkes itaat etti. Ancak İblis kibir ve kıskançlıkla kendisini ateşten yaratılan Adem'den üstün gördü. Allah ona şöyle dedi: Biz meleklere Adem'e secde edin dediğimizde secde ettiler, ancak İblis etmedi. O cinlerdendi ve Rabbine karşı isyan etti. Kehf Suresi 18-50. Bu ilahi emri reddetmesi, onun düşüşünün başlangıcıydı. Allah onu cennetten kovdu. Ancak gitmeden önce insanları saptırmak için kıyamet gününe kadar süre istedi. Allah ona bu izni verdi. Ancak gerçek kullarına hiçbir gücü olamayacağını belirtti. O günden sonra İblis, insanları doğru yoldan saptırmak için savaşmaya karar verdi. Ancak hala büyük bir soru var. İblis, yeryüzünde nasıl fesat çıkarıyor? Ve özellikle onun soyunun bu fesatla nasıl bir ilgisi var? İki iblisin bir eşi var mı? Soyunun gizemi. İblis, kendisi benzersiz bir varlık gibi görünüyor. Ancak bir soru yüzyıllardır merak ediliyor. Onun bir eşi var mı? Kur'an, İblis için açıkça bir eşten bahsetmiyor. Ancak bir ayet ilginç bir noktayı gündeme getiriyor. İblisi ve soyunu benim dışımda dost edinir misiniz? Oysa onlar sizin için düşmandır. Kehf Suresi 18-50. Bu, şu temel soruyu ortaya çıkarıyor. Eğer iblisin bir soyu varsa, bu nasıl mümkün olabilir? Bilginlerin görüşleri bu konuda farklıdır. Bazıları, Allah'ın iblise özel bir güç verdiğini ve bunun eşe ihtiyaç duymadan üremesini sağladığını düşünüyor. Diğerleri ise, onun kimliği gizemli olan bir eşinin olduğuna inanıyor. Halk arasında yaygın ama kutsal metinlerle doğrulanmamış bir teori, İblisin yumurtlayarak çocuklarını dünyaya getirdiği yönündedir.
Bu fikir, halk hikayelerinde sıkça yer alsa da spekülasyon olarak kalmaktadır. Son olarak, bazıları iblisin basit bir irade eylemiyle anında şeytani varlıklar yaratabileceğini öne sürmektedir. Bir şey kesin, iblisin bir soyundan gelenleri vardır ve sayıları oldukça fazladır. Peki, bunlar iblisin şeytani görevinde ne rol oynamaktadır? 3. İblisin çocukları. Kimdirler ve nasıl düzenlenmişlerdir? İblisin çocuklarının tam sayısı hala bir sırdır. Ancak İslami tefsirlere göre her gün binlerce çocuk dünyaya getirmektedir. Görevleri nettir. Dünyada fesat çıkarmak, vesvese yaymak ve inananları doğru yoldan saptırmak. Her gün görevlendirildikleri bir görev vardır ve her biri belirli bir rol oynamaktadır. Bir fesat ordusu, bazı hadislerde her sabah iblisin çocuklarını dünyanın her tarafına gönderdiği ve her birinin belirli bir amacı olduğu bildirilmiştir. İmanı yok etmek, fitne yaymak, isyanı teşvik etmek, vb. Ancak bazıları özellikle korkutucudur. Örneğin Zalbur, yalanın efendisi, tüccarları aldatmaya ve yalan söylemeye teşvik eder, bu da işlerinde bereket kaybına yol açar. Havar ise zina ve fuhuşu güzel göstererek ahlaksızlığa yönlendirir. İblisin çocukları genellikle gölgelerde hareket ederler, yaptıkları eylemler görünmeyebilir ancak yıkıcıdır. Müslim'in naklettiği bir hadiste, İblisin tahtında oturup her akşam çocuklarının raporlarını beklediği ve en fazla fitne çıkaranları ödüllendirdiği anlatılmaktadır. Bir çiftin ayrılmasına neden olan ise İblis tarafından bizzat ödüllendirilir. İblisin çocukları görevlerine göre farklı kategorilere ayrılmaktadır. Bazıları birey üzerinde, bazıları gruplar üzerinde çalışır. Bazıları ise yöneticileri ve hükümetleri manipüle etmekle görevlidir. Görevleri hep aynıdır. İnsanları doğru yolun ve takvanın dışına saptırmak. 4. İblisin çocukları ve etkileri. İblisin her çocuğunun belirli bir görevi vardır. Bazıları aileler içinde ayrılık yaratırken, bazıları ibadetlerde tembellik teşvik eder. Diğerleri ise dedikodu ve iftira yayar. Misvat, örneğin, insanları dedikodu yaymaya, itibarları yok etmeye ve yalan söylemeye teşvik eder. Onun etkisi topluluklar üzerinde yıkıcıdır, gereksiz gerilimler ve çatışmalar yaratır. Ancak onların en kötüleri Kanzap'tır. O doğrudan müminlerin namazlarına saldırır. Namaz esnasında kafalarını karıştırarak onlara vesvese verir ve şüpheler oluşturur. Böylece onları ibadetlerinden uzaklaştırır.
İblisin diğer çocukları ise kalpleri ve zihinleri medya, sosyal medya ve günlük konuşmalar aracılığıyla bozar. Topluluklar arasında ayrımcılık, nefret, kıskanmak ve öfke teşvik eder, bu da Müslüman birliğini ve kardeşliğini zayıflatır. 5. İblisin çocuklarından nasıl korunulur? İblisin soyundan gelenlerle mücadele, öncelikle ruhsal uyanıklık meselesidir. İslam'ın öğretilerini takip ederek ve Allah'a sığınarak, müminler bu şeytani varlıklardan korunabilirler. Düzenli namaz kılmak, Kur'an okumak ve zikr, Allah'ı anmak, yapmak, bu olumsuz etkileri def etmek için güçlü yollar sunar. Eğer namaz sırasında olumsuz düşünceler ya da dikkat dağılması hissediyorsanız, Allah'a sığınmak ve sağa doğru hafifçe tükürmek tavsiye edilir. Tıpkı Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği gibi. Ayrıca şeytan ve onun çocuklarından korunmak için özel dua ve zikirler yapmak da faydalıdır. Örneğin El-Falak 113 ve En-Nas 114 surelerini düzenli olarak okumak, İblis ve ordusunun manevi saldırılarına karşı güçlü bir engel oluşturur. İblisin soyundan gelenler, iyi ile kötünün arasındaki ruhsal mücadelede en korkutucu güçlerden biridir. Ancak müminler olarak, onların vesveselerinden ve oyunlarından korunmak için gerekli araçlara sahibiz. Allah'a yakın durarak ve doğru yolu takip ederek, İblisin çocuklarının etkisinden kaçabiliriz ve imanımızı koruyarak iç huzurumuzu sürdürebiliriz. Bu video, İblisin soyunun dünyaya olan ince ama yıkıcı etkisini daha iyi anlamanızı sağlamış olmalı. Unutmayın, imanımızda kararlı kalarak ve Allah'ın korumasını talep ederek tüm kötülük güçlerini geri püskürtebiliriz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz ve daha fazla derin İslam açıklamaları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun.